Arkadaşlar ha, bu bugün sizlere re, şeyde değilken, videoda değilken yaptığımız şehri göstereceğim.
Merhabalar arkadaşlar.
Ha,
Bu arada indirmedik zaten, indirsek bu kadar kötü olmazdı.
doğru. <laughs> O zaman lafı çok uzatmadan geçelim.
Ben e, bence şeyden başlayalım. Şehirden sonra parka geliriz.
Tamam. İlk Tamam.
Gel karakoldan başlayalım.
Burası karakol şimdi dedik. Bu ne?
Yani.
Ne? Bu.
Buna böyle kurbağalar geliyor arada.
Tamam. Tamam, o zaman şöyle bir bakalım arkadaşlar.
Havuzu.
Bakalım arkadaşlar ne var arkadaşlar?
İnşaat
Hayır, burada ne var arkadaşlar? Üst kata gidelim arkadaşlar.
Ya <laughs> koş. Bu arada bilmediğin şeyleri bana sor.
Bakayım burada.
Yarısından fazlasını ben yaptım ya. Ya mal.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün, bugün arkadaşımın beni hapsettiği hapisten çıkmaya çalışıyorum. Ee, tuvalet mantığı çok iyi. Ee, peki şu sandığa bakalım.
Gel çıkalım.
Çok fazla eşya varmış.
Oğlum karakolu geçsene. Nereye gidiyorsun?
<laughs> Ah, ben niye böyle yürüyorum videoyu başlatınca? Bu, bu cidden ne?
Burayı ben de bilmiyorum.
Aa, köpeğim.
Köpeği.
Mahmut amcam.
Ya hadi gel.
Tamam. Ee, burada arka bir yer yok değil mi? Ee, burada şöyle gidersek. Evet arkadaşlar, burada bir şey yok arkadaşlar. Burada sadece koltuk var arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar. Burada bilgi saymazlar var arkadaşlar.
Burada çalışanlar var arkadaşlar.
Burada
Evet arkadaşlar, burada çiçekler var arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl olmuş arkadaşlar?
burada espresso var arkadaşlar.
Ya apartmana.
Bir yok. Evet, köpiş. Oy.
Gel bence apartmana değil şeye gidelim ilk. Gel gel.
Ne?
Ee, inşaat aşamasına.
Ha. Arkadaşlar burası inşaat aşamasında hala. La, biz tabi bu şehri tanıtacağız. Sonra da hem burayı göstereceğiz. Sürpriz olsun diye şimdi söylemeyeceğiz. Zaten çok uzun sürmeyecek. Şehri tanıtacağız. Ha, siz daha hızlı göreceksiniz.
Çünkü yine bunun da videosu gelmiş olur arkadaşlar.
Evet. İkinci el bir video gibi bir şey gelir.
He part iki gibi. Gel apartmana.
Arkadaşımın hani kanalının linkini açıklamaya koyacağım. Ona da abone olmayı unutmayın.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ee, Ben geçen videoda en iyi on efsanevi kostüm diye video atacağım demiştim. Atamadım onu. Bu hafta gelecek o video. Merak etmeyin.
Bu hafta benim videomda demişti.
İnşallah. Hı.
Balkon, sosyalleşme.
Apartmanın ortak balkonu yani.
Nüfus çoğalması için balkon. Bu tane daha.
Ya bir tane evi göstersek yeter.
Yani çok uzatmaya gerek yok. Böyle evler. E bunlar bildiğin vahşi kurt.
Evet.
Kurt oluyor bunun.
Adam kurt sahiplenmiş sana ne? Gel çıkacağız hızlıca.
Çok beyefendiler.
Gel gel.
Ağlayın.
Lan. Lan. Ya.
<laughs>
<laughs> Gel. İnemiyorum ben. Lan inemiyorum. Heh.
Burada ne var?
Orada başka balkon.
Ha, burası da nüfus artışı için.
Ya yüzüme kaçırdım.
Dire dire. Tamam o zaman.
Köpeğini göster. Köpek köpek.
Ha, köpek bu.
Ha, köpeğini gö- göster. Tanıt.
Gösterdim ya şuradan. Şuradan.
Her tanıt tanıt.
Ha bu Mahmut amcanın mı? Yani teyzemin, ninemin köpeği olan lan Mahmut amcamın amcası. Evet.
Öldürsene şunu.
A- adı da Mahmut İşko.
Heh. Aa, aynı oyunu at.
Ne?
Oyunu at. Envanterinden at oyunu.
Ay çöp. Burada da otopark var. Tavuk yumurtlamış. Ee, buraya şimdi bu şey şu anda bu burada da bir otopark var arkadaşlar. Yani burada arabalarımız var arkadaşlar. Çok mantıklı değil mi arkadaşlar? Vın vın Bugatti'm var arkadaşlar. Çok hızlıyım arkadaşlar. Vın vın arkadaşlar. Vın vın.
Engelli misin?
Vın vın arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Ya çok iyi ya. Ay, yine her zamanki Bugatti'mi.
Evet arkadaşlar, bugün Ali'nin arkasındayım arkadaşlar.
Oh my god arkadaşlar. Ve şimdi bundan önce burası yani metroya geçelim.
Ya park. Aa, evet metroya geçelim ilk.
Met metro park durağı burası. Ve böyle bir yer. Yani giriyoruz. Burada vagonlarımız var. Vagonları kullanarak ya başka ne kullanacağız zaten? Ve
Marmara'ya arkadaşlar.
Marmara deniz yok.
Ya kurban çekil.
Allah üstüme atladı kurbağa.
Ya. <laughs>
Evet arkadaşlar. Burası buraya çıkıyor bu arkadaşlar. Ha, nasıl tasarım arkadaşlar? Burası da belediye havuzu arkadaşlar. Her girişini gösteriyorum arkadaşlar. Ama hayatta kal.
Ali doğru düzgün insan gibi konuşur musun cidden?
<laughs> Burada kurulanıyoruz arkadaşlar. Ee,
Be. Havuz var arkadaşlar.
Blue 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 blue. Blue. Ee, istersek ek buradan da atlayabiliriz arkadaşlar. Videomuzu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlarının arkadaşları.
Arkadaşımın arkadaşı.
<laughs>
<laughs> Aa, at var.
Tamam, kurulandı. <laughs>
Gel piknik, piknik.
Piknik.
Park.
Çok hızlıyım.
Bak buradaki korumamızı gösterin. Parkın korumasını göster acil.
Evet. Bu koruma çok kaslı. Nasıl yener diye soruyorsanız rakibini gördü mü? Üstüne yatıyor, kemiklerini parçalıyor. Bitti.
<laughs> Aa burada la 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 var.
İş bu kadar.
Dinleyen tavuk var. Ay tavuk, kuş var.
<laughs>
Oğlum panda biraz daha bambu ver la. Üç tane bambusu var hayvanın. Dört pardon.
Eğer yoktu. Hem arkadaşlar şurada bir yer var.
Şuraya eksene. Şuraya bir tane.
Göstereyim.
Heh.
Bakın burada hayvanlarımız falan var.
Kedi! Kedi tavşanları öldürmüş.
Çiftlik. En azından bir tane yaşıyor. İki tane.
Galiba oraya yaklaşan kediyi.
Üç tane.
Ya galiba burayı, buranın dibine girip bug yapan tavşanı öldürdü.
Ne? Ne? Şimdi burası at çiftliği ve at çiftliği artı at yarış pisti.
Gel hadi. Aa, pardon. Sen niye Survival'dasın?
Bilmem.
Bir geçsene normale.
Gerçekçi hissi vermek istedim. Şimdi bu ne, duman gibi bir şey gördüm herhalde. Bilmem ya. Burada bu hızlı ha.
Aa, o hızlı değil.
Hızlı.
Diğeri de hızlı. Oha o ne lan?
Bu ne? Bu çok iyi.
O ne lan?
Uçuyorum. Ama tam on kalbi var. Güçsüz yani. Çok hızlı. Vın vın.
Bu da acayip hızlı. O ne oğlum?
Ne?
Yok la bu daha hızlı.
Seninki mi?
Ha bak yaklaş.
Gel yanıma. Gel. Tamam, şu tarafa doğru yarışacağız. Yarış pisti.
Ne tarafa?
üç, iki, bir.
Yok seninki daha hızlı.
Evet gel.
Yok ben daha hızlı yapıyorum.
Park edelim. Bu arada bir şey diyeceğim. Oraya iki hızlının da gittiği çok iyi olmuş aynı yerde.
Evet. Lava çıkın ama.
Ya park et oraya zıplayarak. Zıplasan oluyor da. Oha.
<laughs>
Katırları mı gösteren arkadaşlara? Beyefendi.
Arkadaşlar burada katırlar var arkadaşlar. Katırlar burada hayvani bir güç sergiliyor. Leo. Anca çok yükseğe zıplar. Çok hızlı koşar. Win win. <laughs>
Koşsam geçerim.
Gel bir yanıma. Sen bunu şu tarafa doğru sür. Ben arkadan bin buna. Bin. Tamam. üç, iki, bir. Hafif daha hızlı. Evet, hafif. Ama ben şöyle yaparım.
Bu ne oğlum? Bir blok zıplıyor.
Ha, bir blok. Tam park et. Yani güzeldi. O zaman ben bir yaratıcıya geçiyorum. Ve o zaman çok uzatmadan şey yapalım biz. Şu bankı. Ee, o zaman banka yapınca görüşürüz. Arkadaşlar inşa ediyordum.
Şey.
Arkadaşım böyle bir şey yapmış. Oluşum sıkıştım ben okulda. Lan yürü git.
Arkadaşlar eğer on like atmazsanız ben buradan çıkamıyorum.
Ben, ben ne yapacağımı biliyorum. Merhaba.
Oh my god.
Arkadaşlar bankı bitirdim. Burada bankamatik falan var. Bunlar mis gibi çalışıyor. Müthiş. Of, hapsettim kendimi. Müthiş. Buraya geliyoruz.
Ya engelli misin oğlum?
Ya yanlış tuşlara basmaktan zevk alıyorum. Ha?
Ters koymuşsun onu çünkü.
Yo, ters koymadım. Duruyordu.
Evet oğlum. Üste doğru açılıyordu.
Tamam neyse arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar ne var arkadaşlar. Burada danışma var arkadaşlar.
Arkadaşlar danışma nasıl olmuş arkadaşlar? Arkadaşlar yorum yazarsanız iyi olur arkadaşlar. Arkadaşlar sizin puanlarınız çok önemli arkadaşlar. Değil mi arkadaşım Ali?
Evet.
<laughs> Değil mi arkadaşım Ali?
Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar burada bir şey var. Kapı var.
Aman ne?
Şifreli kapı. Bunu kurdum.
Şifreye girince açıldı. Ve burada ganimetimiz var.
Ganimet.
<laughs> Evet. Arkadaşlar böyle bir tane şalkır.
Ne yapıyorsun?
Bu da diğer şalkır. <laughs>
Evet arkadaşım Eşek Ali. Aa, sen niye Survivor'dasın?
Canım istiyor. Ayıp ama ya. Bu, biz de sakiniz. Kredi kart.
Kapama kapama.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, burada golemler var arkadaşlar. Arkadaşlar golemler burayı koruyor arkadaşlar.
Golemler çok yakışıklı arkadaşlar. Golemler.
Arkadaşlar Ali'nin papağanı nasıl arkadaşlar? Arkadaşlar bence Ali'nin papağanı çok yakışıklı arkadaşlar.
Tam sus. Demir golem abi nasılsın? Hadi bana yirmi kuruş var. Pardon, yanlışlıkla vurdum.
Evet arkadaşlar, metroya binelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tövbe estağfurullah.